Karnını doyur. Açlık nedir bilirim. Kocana da Allah şifalar versin.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Gel kızım.
Allah Allah, ne garipler var ya.
Çalışamaz durumda evde. Yiyecek bir lokma ekmeğimiz yok. Şu garip üç gündür aç. Bize biraz yardım ederseniz size minnettar oluruz. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Şu dünyada ne enayiler var. Öğren kızım. İki ağlayacaksın, parayı kapacaksın. Hemen ceplerini boşaltırlar. Hadi senden lokantada güzel karnımızı doyuralım. Sonra yine enayi avına çıkarız. Memlekette enayiden çok ne var ki?
Vay be, kadın bizi enayi yerine koydu ya. Allah Allah. <laughs>